Yalova'da devremülk dolandırıcılarına yönelik operasyonla bir şebeke çökertildi. Peki devremülk dolandırıcıları nasıl çalışıyor? Hangi yöntemlerle insanlar kandırılıyor? Devremülk kiralarken nelere dikkat edilmeli? İşte tüm bu soruların cevabı için Yalova'ya çevireceğiz kameralarımızı. Muhabirimiz Cem Mete Okur konuğuyla birlikte bu soruların yanıtını arayacak. Cem, seni dinliyoruz.
Evet Anda Özmen, son yıllarda özellikle tatil seçeneğini değerlendirmek isteyen vatandaşların belki de ekonomik koşullar sebebiyle en çok tercih ettiği sistemlerden birisi devremülk sistemleri ama tabii ki dolandırıcılar da bu sistemleri vatandaşların tercih etmesinden dolayı çeşitli yollarla vatandaşları mağdur olmasına sebep oluyorlar. Yalova, Kars ve İstanbul'da eş zamanlı olarak kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ekipleri bu hafta içerisinde bir operasyon düzenledi ve 21 kişiyi gözaltına aldı. Yalova Adliyesi'nde çıkartılan 21 kişiden 3'ü de tutuklandı. 18'i de adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Hemen yanımızda Yalova Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda turizmci Hakan Gencer var. Kendisine soracağız. Son yıllarda artan bu dolandırıcılık yöntemleri konusunda dolandırıcılar hangi yolları kullanıyorlar, hangi yöntemleri kullanıyorlar?
Cem Bey, öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Yalova ilimizde, Marmara'nın incisi Yalova ilimizden herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Şimdi geçen haftalarda duymuş olduğumuz ve sizlerden de bilgi edindiğimiz gibi Yalova'da yapılan devremülk dolandırıcılığı ile ilgili ülkemizde ve ilimizde yapılan eş zamanlı operasyonlar şu anda yargıya intikal etmiş. Şu anda emniyet güçleri gerekli çalışmalarını yapıyor. O konu emniyet güçleri tarafından takip ediliyor. Devremülk sisteminde öncelikle vatandaşlarımızın böyle bir sisteme dahil olmak istediklerinde yapı izin ruhsatlarını, işletmeye gittiklerinde kendilerine satılmak istenen hizmeti görmeye gittiklerinde yapı izin ruhsatlarını görmek istemeleri lazım. Ve kat mülkiyeti, projelerdeki kat mülkiyetlerini görmeleri lazım. Eğer termal ılıca sularının da olduğu bir bölgeden devremülk tedariği edeceklerse de buralardaki belediyelerden alınmış olan su raporlarını görmeleri lazım. Vatandaşlarımız bu mülkiyetleri alırken öncelikle sözleşmeye baktıklarında sözleşmeye direkt imzalamak yerine belediyelere geçip ya da gerekli kurumlara geçip kurumlardan yapı ile ilgili izinlerin gerçekçiliğine bakıp ondan sonra sözleşmeleri imzalamaları lazım. Vatandaşlarımız bir de bu hizmetlere dahil olacakları günlerde Türkiye Cumhuriyeti'nin 3227'li sayılı kanununda bütün sözleşmenin, devre mülklerin olması gereken ve satılması gereken statüleri yazıyor. Buna göre bunları inceledikten sonra böyle bir karar vermeleri lazım. Ülkemizde bu işi kurumsal olarak iyi yapan firmalar var.
Bu tarz merdiven altı dolandırıcılar da bu firmalara ve bu kurumlara da zarar veriyor. Her bütçeye uygun bir tatil olduğu için tavsiye edilebilecek bir durumda. Termal Ilıcası'nda Devremülk'te 52 haftalık bir tatil programının sadece belirli haftalarına müdahil olabiliyorlar. Vatandaşlarımız alırlarken sözleşmeleri kesinlikle ve kesinlikle incelemelerini tavsiye ediyorum.
Peki yaşanabilecek herhangi bir mağduriyette vatandaşlar hangi yolları izlemeli?
Devremülk Kanunu'na göre 3227 sayılı kanunda yazılan devremülk kanunlarında yapı izin ruhsatı çıktıktan sonra 36 ay süreyle yapıyı teslim etmek zorundalar. Eğer bu süre aşıldığında, bu sürede tamamlanmayan yapılarda İl Sanayi Ticaret Müdürlüğümüz var Yalova'mızda ya da bulundukları illerdeki İl Sanayi Ticaret Müdürlüklerinin tüketici hakem mahkemeleri var. Bu yolla kendilerini korumaya alabilirler.
İzleyecekleri yol tamamen.
Evet, tamamen bu şekilde İl Sanayi Ticaret Müdürlüklerindeki tüketici hakem mahkemelerinden bu işi çözebilirler.
Çok teşekkür ediyoruz Hakan Gencer'e.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı. Evet, Yalova Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyesi aynı zamanda turizmci Hakan Gencer vatandaşların yaşayabilecekleri mağduriyet konusunda özellikle izleyebilecekleri yolları aktardı. Bir kez daha vatandaşları bu anlamda uyaralım. Türkiye'nin dört bir köşesinde bu anlamda termal tatilleri devremülk adı altında pazarlamaya çalışan merdiven altı kişilerde, merdiven altı kuruluşlar da oluyor. Tabii ki bu anlamda herhangi bir mağduriyet yaşamamak adına da bildikleri ve güvendikleri yerlerden ve araştırma yaparak mutlaka imza atmaları konusunda uyaralım bir kez daha ve sözü tekrar Hamdi Özmen size bırakalım.